Meclisi 7. çalışmamız. Herkes hoş geldi 7. çalışmaya. Bugün hepimiz evlerimizden ve bir hastaneden yayın yapıyoruz. Dolayısıyla ihtiyacı olan tüm dostlarımıza da şifa göndereceğiz Allah'ın izniyle. Önce Gülden'i dinliyoruz. İyi çalışmalar.
Evet, 20 Kasım 2024 Işık Meclisi 7 çalışmamız. Hepimiz hoş geldik diyelim. Biz hastanedeyiz babamla birlikte. Bir de yanımızda kardeşimiz var. Öncelik dünya anaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu temennileriyle başlıyoruz ki bugün bizimle birlikte <clears throat> Bahar'la konuşurken İbni Haldun bizimle birlikteydi ve çalışmayı onunla açmak istiyorum. <clears throat> Ses vermek istediği için derler ki nerelisin? Derim ki ben dünyalıyım ve <clears throat> ben dünyalıyım ve yine derim ki insan idrak etmediği şeyleri inkar içindedir. Bir bilseler dün, bir bilseler, bir bilseler tüm kainat onun içindedir. Yoldayız, yola devam. Bugünkü çalışma eşyanın dili içindi. Eşya işte tüm kainat. Sevdiklerimle birlikteyim. Çok şükür der ve hepimizi selamlar. Çan çalındı ve ilim kodlamasına başladık. Çalışmamızda gerçekleşen mutlak kodlama kontrol için yapılmaktadır. Öz, göz, söz hakikiyetinde kök gerçekliğin kodlanışı tüm insanlığın kontrol kurabilmesi içindir. Yaradan insanlık yarattığı kendinden öte kendi olan insanlık. İşte insansıların kendilerine varacakları yer, işte insansıların kendilerine varacakları yer dünya sahrası. Bu sahra Rahman olanın rahmi kapısı. Bugün Rahman'da sahralarımız birleşmekte. Dünya insanlığı tekliği idrak etmeye başladı ve tüm <clears throat> bilgiler herkese ses kodları ile zerk olmakta. Ve tüm insanlık bu kodlarla kendini okumakta. Çalışmamızda İbn Sina da bizimle birlikte.
İbn Sina da bizimle ve der ki tedavi edilmeyecek hastalık yoktur. İyileşmeye niyeti olmayan insanlar vardır. Şükür ki Işık Meclisi'nde tüm insanlık için çalışmakta ve tüm insanlığa şifa oldu diyorum. İşimiz bu. Tüm insanlık, tüm mevcudat şifalandı. Amin. Bu arada Sultanlık kitabını atladım. Sayfa 300'den bir paragrafla <clears throat> kapatmak istiyorum. Hayır ya da şer ile yazı yazdığınız zaman ten yeni bir kürsü kurmak isteyebilir. Bu yeni kürsü kendi düzenini kutsal ışığa katabilen diriliklerin düzen kürsüsüdür. Hakikiyette dirilik mutlaka vardır. Herkesin iyi bilmesi gerekir ki yaratılan her yücelik mutlak ışıkların diliyle yaratılır. Eski din devrelerinde dil, ilim ile yücelikle yaratılan bilgiydi. Bugün dil, ilim ile yaratılan huzur kodlarının tabiatındaki kaynaktır. Sayfa 300. Teşekkür ederim. Hepimizin şimdiden yüreklerine sağlık.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Aynur Hanım, sizi dinliyoruz.
İyi akşamlar tekrar. Ben Hacı Bektaş Veli'den birkaç cümle okuyacağım. Alo.
Dinliyoruz Aynur Hanım.
Sesiniz geliyor.
Dinliyoruz.
İnsanın gerçek güzelliği sözünün güzelliğidir. Düşmanınızın bile insan olduğunu unutmayınız. Kimsenin ayıbını arama, kendi ayıbını gör. Kibrin aslı şeytan, tevazunun aslı Rahmandır. Kanaatkar olanlar en büyük zenginliğe sahiptir. Teşekkür ederim, sevgiler.
İyi akşamlar. Biz teşekkür ederiz. İpekçim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam Sultanlık kitabı sayfa 379'u açtım. Muktedir ışık mutlak toprakta ışır. Nerede biz olan yol varsa orada Tanrı vardır. Tanrı diri ve hakiki bizdir. Nesillerini dileyebilen yürek sahipleri kendi tertiplerinde tanrısal ışıklar olurlar. Onlar Rabbin Rabbi olan diri biz olup kontrol için akarlar. Sevginin sessiz bir Rahimin sevgiyle yaşamakta olan gün olduğu mutlaka anlaşılmalıdır. Her nefeste biz olan sevgi, sonsuzluğun huzurunda bizdir. Rahimin hakimi yine kendi yüreğidir. İmparator Işık, Amon toplumuna kendini, Haton toplumuna kemal yüceliğini Tanrı olarak diletir. Kimi yürekler Tanrıyız derler, kimi yürekler hakimiz derler. En iyisi ben güçlüyüm demektir.
Rakamsal olarak yeni birleşimlerin yoğunluğunda namaza gelen her yürek, kanatların ışığını kendi dili ile kendi yüreğinde dilemekte olduğundan ruhsal, kutsal dereler insan soyuna ışık ile inmekteler. Rahimin hakimi yine kendisidir derken yol Allah yolu ise yok olan cümleler varlaşmak ve hak olmak isteyecekler. Bu cümlelerin diriliğinde dil kontrolü kurduğunda yetkin diriliş olacak. Fakirliğin kalmaması için yine kendi dereleri kendi yüreğinde akacak. Bundan sonra Turanlı kontrol için yüreklere girecek. Kendindeki ışığı kontrol etmek imkanı olduğunda neslin dili yine kendi diriliğinde ışıyacak. Bugün dünya yeni bir yüceliktir. İş budur. 20 Kasım Çarşamba Işık Meclisi 7 çalışmamız. Kini, nefreti aştık. Tertemiz kayıtlarla ses veriyoruz yarınlara. Kendimizi bildik, özümüzden bildik tüm hayatı ve yaşıyoruz. Bir tek olarak huzurla, insanlık aşkıyla, sevgiyle bir arada. Çok şükür işimiz buydu. İşimiz hep mutluluk, sağlık ve huzurla doldu. Çok şükür. Teşekkür ediyorum. Hepimizin yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz İpekçim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Kifayet'i dinliyorum. Kifayet orada mısın? Mikrofonu kapalı.
Açamadım da. Açtım, tamam, sağ olun. İyi akşamlar. Tüm insanlığa şifa olsun. Yarınlarda Bisu'nun ilmi ile diyorum. Sonra Gülden'le hastanede okuduğumuz bir bölüm vardı. Sultan Nezire Hanım'ın. Mesudum, mesut bir dünyalıyım ben. Mutlak ışığım, hususiyetle İsra kapılarını açıp geçtim. Şu anda ölüleri diriltiyorum. Öz köklerime indim. Öz güçle buradayım. Mutlak insanım. Mukaddes kitabım ben. Merdivenin en aşağısından en yukarısına ışık yaktım. Önce tüm insanlığı seviyorum. Tüm insanlık ilim oldu. Mutlak ışık oldu. Ömür boyu çalıştım. 1000 kez isra oldum. Bana Allah dediler. Ben o, o ben.
Önemli olan ben kibri aştım, oldum ve ilme kaynak olduğumdan yaşamım mutlu bir türevlenişle herkesin nesiller boyu yaşayacağı bir şavkı oldu. Teşekkür ederim. Şifa oldu hepimize.
Amin. Biz teşekkür ederiz Kifayetciğim. Evet Muharrem, seni dinliyoruz.
İyi çalışmalar diliyorum. Sultanlık kitabı 315. sayfa. Nur'un Turan ışık haline gelebilmesi ile Tuan ışık, yarınların kaydı olan ışık haline gelişi ayrıdır. Tanrı'nın tabiatında ışık, her yürekte güç kapıları yaratır. Ümmi olanlar dahil her yürek insanın ışığını bilebilir. Amin. <clears throat> Nezir İbrahim 3. ayın 16'sı. Nezir. Şifa bulmak değerliler, arzın gücü hepimizin kök kapısıdır. Bu kapılardan kendi yoluna Kur'an olanlar ilim olup dinletilecekler. Erdiğiniz yer birlik kalemidir. Birlik kalemi kerim kayıttır. Bu kaydı iyi anlayınız. Alıp götüreceğiniz ne var planetten? Birlik var. Kulluk kalemi olan herkes birlik kalemi olur. Ve kendini kelamla dilleyerek yaşama kaynak olur. Olur ama sır olan kelamı hak olup kodlamalıdır. Şimdi de size bir bilgi verilecek. O bilgi birlik kalemiyle dirliklere çekilen ilimdir. Şimdi canlar, özel bilgidir bu. Burada olan herkes birer şifacı olacak. Nasıl olacak? Size şunu söyleyeyim. Sizi Kur'an yapan insan soyu olan ilimdir. O ilmin kelama halik olup kodlanması ile birlik kalemi olanlar yaşamlarını hak kelamla dilleyerek şifa yaparlar. Size biz diyerek sonsuz sır olan ilmi anlatıyorum. Biri hastalandığında siz ona bir tek iş verin. Ve deyin ki bugün sen çok ama çok hastasın. Sen kendini dinle, kendini dile ve iyilik kodla. Senden istenen budur. Bunu yaptığın zaman sana sen şifa eder, şifa olursun. Eğer sana sen değil de bir diğerinin dinlemesini ve şifa vermesini dilersen, sen senden sana kodlanamazsın. Kendini Kur'an yapamazsın. Kendinde kendin olmadığından şifa bulamazsın. Eğer ruhsuzsan kimse yarın, kil ise kelamla kodlanıp ışık sahalarında düzen kaydında. Kur'an değilsen cennetini cehenneme çevirebilirsin. Bunun içindir ki senin elini, senin ilmini Kur'an'da, kelamda dinlemeliyiz. Ve sana senin ilminden sen olan ilahi kaydı yapmalıyız. Bunu biz yaparız ama senin seni hak etmen önemli. İyi ki hak ettik ve burada bu konuyu dinledik. Seviye yüksek. Burada bunun içindir ki sizden güç kaydı yapmanızı da beklenir. Bu güç kaydını herkes birlik kelamı olduğunda yapar. Yapar ama barışla yapması gerekir. Birimiz bir diğerimize kızıyorsak biz başka biri için kendimizi Kur'an'dan çıkardık demektir. Bunun sonrası da var. Ayrılık denir. <clears throat> İşte o ayrılık kıranın kil olarak kodlanışıdır. Ocağının Kur'an olmaması, rahmet olmaması ve kelam olmamasıdır. Bunlar olursa hiç kimse bunu yapana şifa veremez ve şifa olamaz. Bu kesindir. Sevgiyle sizlere bunları anlattık. Daha önemlisi bu bilgiler sizi iyileştirir. Okuyun, okuyun, okuyun. Kelam olup Kur'an olmadan şifa bulabilir ama kelam olması ocağının yanması anlamına da gelir. Ol deyin ve deyin ki biz dünyalıyız. Düzen kurduk, Kur'an olduk ve şifa verdik, şifa verdik, şifa buldu. Kul olan ve sura üfüren ayrılık yok analar. Siz okurken biz siz oluruz. Sizinle okuruz ve bu okumalar her an diri olarak kodlanır ve her şey hayrın tahtında tahditli kodlardan çıkarır. İşte artık herkes kendini anlayacak, kelam kalemi olacak ve tahditlerden kurtulacak. İş budur. Hak ettiğiniz, hak olarak dilediğiniz, has olarak kodladığınız her şey herkes olacak. İşimiz mutluluk olacak ve hepimiz şifacı olduk, şifa bulduk ve şifa ile kelam olduk. İşimiz budur. Tüm şifaya ihtiyacı olan herkese şifa oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Yurdagül arkadaşımız.
İyi akşamlar diyorum herkese. Ben Sultanlık kitabı 387. sayfadan okumak isterim izninizle. Her yürek Allah'a kendi teni ve kendi yolu ile döner. Her yüce yine kendi tabiatını diller ve yolu açar. Atan ışıksa yüreğin ışır. Atan hakimse yüceliğinde kutsal düzen kurup yolunu açar. Elin toprakta ise yüreğin mutlaka ışıktır. Rahat ol ve de ki ben insan soyuna, insan torbasına, ilmi insanca dilleyebilmesi, yolu insanca ilme, kürsülere ve kütlesine katabilmesi ve yüreğini düzen için açabilmesi için kendi dilimi kattım. Ben insanım, ben ummanım, ben altın torbayım. Ben elden gelen en iyi güneş olanım. Cennetten gelen ışıkların her biri benle diri ve benle bizdir. İnsan için çalışmaktayım. Bana altın ten gerektiğinde ben elden geleni yapıp altın ten oldum. Benden bilen ilmi birlikte diller. Ben olup bilen kendi kendi yüreğinde diller. Yine kendi toprağında ışık olan kutsal düzen ile diller. Artık hepimiz amin diyebiliriz. Çünkü umman topraktan, havadan ve İsa'da dillenmektedir. Benle olan hükümran oldu. Bellek katlarında ışık oldu. İnsana ışık halinde geçti ve ben artık hepsiyim. İnsanım, ışığım, dünyayım. Amin. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar.
Yüreğine sağlık, iyi akşamlar. Evet, kimseyi unutmadım. Önce Fevzi Bey.
Aha. Hadi babama o kısa bir konuşma yapacakmış.
Ha.
Baba söz sende. Ne diyeceksin? Herkese şifa oldu.
Herkese şifalar olsun.
Evet, belki bir şey söylemek istediğin başka şey var mı?
Başka bir şeyim yok. İyiliklerimi istiyorum.
Herkesin iyiliği olsun.
Amin.
Evet, herkesin iyiliği olsun.
Hepimize.
Ellerinden öpüyorum, geçmiş oldu.
Biz de şifa diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şifa oldu diyelim. Evet, Sedat
Amin.
Şimdi evet, Sedat'ta söz.
arkadaşımızı da dinleyelim.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Sultanlık kitabından 107. Sayfasında bir anekdot okuyacağım sizlere. Mesleki diri yücelliğin çabalarıyla Nuh kapıları herkese açılır.
Bilen diri yüceliğinden bilir ve hakim olur. Bilmeyen ise ışığın yüceliğinden yürekleri dinler. O kutlu yoğunluklardan güç alır, mahir hakiki yüceliklerden ışık yakar. Bilir ki dini hak Mustafa'dır. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Kendince bir şey söylemek ister misin? Yok.
Abi benim ekleyebileceğim bir şey yok.
Yok, tamam.
Teşekkür ederim.
Bizim bitti burası.
Teşekkür ederiz.
Söz sizde.
Herkesin yüreğine sağlık. Evet, onlar da ses verdiler. Güzel oldu. Ben de 101. sayfayı açtım. Da altın ten ile dil katlarına çıkan yolcuların hepsi sınır aşıp yüceliklerden indiler. Onlardan sadece bir tek birleşik aile dini hakiki olan yücelerle birleşebildi. Muhakkak bu önemlidir. Ta ki yoğunlukta hata affolana kadar canlar bizimle olacaklar ve birleşik ışıkta yücelecekler. Mesleki çalışmalarda sen genellikle bir tek ilme hakim ilesin. O sana saygı göstermekte. Onun kontrolü çok güçlü ama sen aynı zamanda o kontrollü gücün derelerinden ayrı koyuluklardasın. Bizlerin talebimiz ilmi hakim olan mahir bir ile çalışmaktır. Onun bugün bizimle birleşmesini dilemekteyiz. Ayrıca cin derelerinin de sayılı görev kapılarından geçip cenleşmelerini arzulamaktayız. Sayfa 101. Evet, değişik bir bölüm geldi. Cinler, inler, <laughs> tüm mevcudat sanki bugün süper insanlık realitesi Kerim kapımızda bizimle bir tek oldu ve tüm zamanların gücü olarak her ana öz, söz, göz olarak akmaktayız. İbn Haldun'u ben de Eşyanın Dili kitabımda dillemiştim. Onun da bir mukaddimesi var. Nezira'nın da bir mukaddimesi var. Yani mukaddime ön söz demek zaten ve eskiden esas kitaplar yazılmadan önce yazılan kitaplara ön söz denirmiş. Bugün artık biz direkt olarak her insan bir kitaptır diyoruz ve kendimizi okumak için bu çalışmayı yapmaktayız. Ses kodlarıyla sesleşmekteyiz. Her birimiz kendi levh-i kapımızda kendi kayıtlarımızı hak ettiğimizce okumaktayız. İnsan bugün dünyada ilim oldu, sol ve sağın ötesine geçti, ilim haliki oldu ve iyiyi ve kötünün ötesinde Mukaddimenin de ötesinde kendini dillemekte. Ben bir gün uyandım bir sabah arkadaşlar ve dedim yani çok ilginç, dünya cennet oldu dedim. O kadar bunu hissettim ki yani camı açıp baktım neler değişmiş diye. Aynı ağaç, aynı çim, hava aynı. Bütün gün kanıt aradım dünyanın cennet olduğuna dair. Annem sağdı o zaman, akrabalarım vardı. Herkesi inceledim. Neden herkes aynı görünüyor diye ama işte cennet o gün benim yüreğime inmişti ve ben şunu anladım ki her insan, dünyadaki ama her insan bunu deneyimleyecek. Hepimiz için o cennet yarınlar dünya toprağına inecek ve her ana zerk olacak. İşte o duygu nasıl bir duyguydu? Ya hepimizin bir tek olduğu, hastanelerin olmadığı, doktor diye bir mesleğe ihtiyaç olmadığı, çünkü herkesin sağlıklı olduğu, işinin başında, sokakta gene aynı, yani dünya aynı, bir şey olmuyor, bir yere gitmiyoruz ama sadece o birlik duygusu, hepimizin bir tek olduğu, kimseye bir kötülük düşünmediğimiz, kendimizi bildiğimiz, köklerimizle birleştiğimiz, yarınları mutlu ve huzurlu olarak, kelamın kalemi olarak yazacağımızı bildiğimiz ve yazdığımız dünya günleri. Ben bunu yaşadım ve herkesin de yaşayacağını biliyorum. Yani bu bir temenni değil, bu bir biliş ve biz burada bugün süper insanlık realitesi olarak işte o cenneti Atlanta ata kapılarından dünyaya indirmek için ses vermekteyiz. Bu sesle kayıtlarımızı açıp okumakta ve cennet kayıtlarını dünya toprağına katmaktayız. İnsan çamurdur derler ama insan artık ışıktır. Işık Rahmandır, bir tekliktir. Orada hata olmaz, orada hastalık olmaz. İşte insan böyle bir günü hak etti ve biz bunu kodlayıp, tohumlayıp dünyaya çeken bir ekibiz. Yorulmayız, her anda çalışanlarız. İyi ki varsınız. Son sözü de Gülden arkadaşıma vereyim.
Teşekkürler. Sultanlık kitabımı sayfa 368'le başlıyorum. İlahiyatta aile tabiatın en yüce kotudur. Birleşerek ilim hakimi haline gelinir. Eğer ses yoksa, bilgi yoksa kutsal ışık söner. Dünyanın en güçlü ilmi ailedir. Neden insana ana akıl ve baba vakit gerekir bilir misiniz? Herkes kendini ana ve ata ilahi doğumunda dinler. Harın yükselmesiyle ilahi akıl her yüreğin ışığını yakar. Bunun nedeni altının ışık vermesidir. Hakim olmak için amin denen tertipte birleşmek gerek. Bellek kanatlanırsa Turanlık ışır. Bütün dereler ışır ve yoğunluklar artar. Birleşin ve hak edin ışığı. İnsanın doğumundan ölümüne kadar en güçlü aklı var etmek için çalışması bizleri ışığın huzurunda diller. Eğer dünyada benden başkası yoksa ben yokum. Bunun için her yürek kendini hak edip dinler ve her yüreğe saygılıdır diyerek sözüme devam ediyorum. Her birimiz sessizlik ötesi, her birimiz sessizlik ötesi sessizliklere görev taşımaktayız. Hepimizin yüceliğinde bu görev, hepimizin yüceliğinde bu görev var. Sessizlik, sessizlik ve ocak olan sessizlik, nesillerimizle ilmin gücü olarak çalışmaktayız. Her biri ışık halinde buradalar ve ışık halinde bir sahra ve ışık halinde bir sahra. Safha safha, safha safha ışıma, safha safha ışımalar başladı. Safha safha ışımalar başladı. Bu ışımalarla eşyanın, sayfalarına inişi gerçekleşmekte. Eşya birlik kapısı, sistemin kapısı ve her birimiz bu sahrada, evrenlerin sessizliklerini güçlendiriyoruz. Kodlamalarımız sistemli olarak yapılmakta. Kayıt insanlık kaydı. Kayıt insanlık kaydı. Yaratıp yaşattıklarımız bu şekilde. Yaratıp yaşattıklarımız bu şekilde ve yarattıklarımızla yarınları tohumluyoruz. Son söz Muhittin İbn Arabi'den. O da her anda bizlerle birlikte. Bu arada İbn Haldun da onunla birlikte ve o da her anda görev taşıdığını zaten söylemişti. Bugün gündüz Bahar'la birlikte bir çalışma gerçekleşmişti. Muhittin İbn Arabi de der ki, En yüksek makam bilgi, en yüksek hal ise sevgidir. Sevgi şifadır. Bilinmez ki insan insanın şifasıdır. Birliğin içinde olduğum için huzurlu ve mutluyum. Ben de tüm insanlık için şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu dileklerimi iletiyorum ve sizlerle birlikte olduğum için huzurlu ve mutluluğumu yeniden dile getirmek istiyorum. Teşekkür ederim. Hepimizin yüreklerine sağlık.